Senegalli, genç, solak, hızlı, çevik, ayağına hakim ve skorer. Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe maçıyla tanıdığımız dört büyüklerimize yakışır misali futbolcusu El Hadji Malick Diouf. 2004 doğumlu Diouf, daha çocuk yaşta futbola Senegal'de başladıktan sonra Norveç takımı Tromsø ile Avrupa'ya ayak bastı. Burada ki çıkışı ile 2023-24 sezonu ara transfer döneminde 2,5 milyon euroya Sparta Prag ile sözleşme imzaladıktan sonra daha çıktığı ilk maçta ağları sarstı. Fenerbahçe maçında ise Bright Osayi Samuel ile verdiği mücadele ile gözümüze çarpan Diouf halkımıza acaba dört büyükler de forma giyer mi sorusunu sordurttu. Geçtiğimiz günlerde ise Crystal Palace'a yazıldı. Sol bek olmasının yanı sıra orta sahanın solunda da görev yapan Diouf bu sezon ligde 6 gol attı, 2 tane asist yaptı. Palace'ın bu sezon sıkışan maçları çözmemesindeki ilaç 20 yaşında ki Diouf olabilir. Peki Diouf Palace'a transfer olması halinde modern futbolun hücumcu bek kavramına ayak uydurabilir mi? Ondan hiç şüphemiz yok.